Benim gönlüm sarhoştu yıldızların altında. Sevişmek ah ne hoştur yıldızların altında. Ettiğim ah değildir, bahtım siyah değildir. Sevmek günah değildir yıldızların altında. Ne keder ne yas olur yıldızların altında. Çakıllar elmas olur yıldızların altında. Ne keder ne yas olur yıldızların altında. Çakıllar elmas olur yıldızların altında. Yanmam gönül yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında.
Hay ağzına sağlık kızım. Gitmeyin, bu gece misafirimiz olun. Ne güzel de söyledin.
Gel kızım.
Memur bey, ben de sizi bekliyordum.
Eyvallah.
Afiyet olsun.
Sağ olasın. Al bakalım.
Ben tanıdığım en tuhaf aile biziz sanıyordum biliyor musun? Siz bize tur bindirdiniz. Ablası kardeşinin kocasını kaçırıyor. Tebrik falan yani. Yavaş git sarı kafa. Çarpacak.
Dünya yansa umurunda olmayacak ha. Ya böyle maytaba bağlamışsın sönemeyeceksin.
Bana bak. Akraba sayılırız diye geldim oturdum şuraya. Kazara fanlarım falan görse şöyle tavuk pilav yerken beni. Takipçi falan kaybederim o derece yani. Ona göre konuş istersen.
Harbi umurunda değil ha. Gerçi ben de ne konuşuyorum? Kuzeni varken umurunda mıydı? Yokken olsun.
Senin umurunda da ne oluyor? Evdekilerle uğraşacağına attın kendini arabaya. Dün gece ben magazincileri idare ederken sen evde iki hırpalandın diye benden daha mı aileci oldun yani?
Kızım unuttun mu? Ben dış kapının mandalıyım. Aile içi mevzu mu var? Sen çık Civan. Kavga mı var? Sen karışma Civan. Sen etme Civan, görme Civan, duyma Civan, yapma Civan, gelme Civan. Ulan ben neymişim ya?
Aa, sen aynı ben. Bak gerçekten dün gece bile gülme. Bak dün gece bile. Git magazincileri oyala Damla. İki story at da hiçbir şey olmadı sansınlar Damla. Hadi git en iyi yaptığın şeyi yap. Her şey yolundaymış gibi yap Damla.
Ya bir mandal da sensin yani.
Ya ta kendisi.
Ah. <laughs>
O zaman Dış kapının mandallarına.
Damlalarına.
Boğazımda kal.
Ben ne yapıyorum ki burada yani? Ablam ablamın kocasını kaçırmış. Ben de gelmişim burada gülüyorum.
Ay ben gülerim zaten. Yani insan söylerken bile bir tuhaf oluyor. Ay bu hayatta kaç kişinin ablası ablasının kocasını kaçırıyor? Tekerleme gibi ya. Ay iyi ki ablam yok. İyi ki yok.
Baban ablamı harcayacak. Hayatını kaydıracak değil mi?
Kaydıraktan kaydırır gibi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.